Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir gündem videosuyla tekrar karşınızdayız. Videoya geçmeden önce alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Bakan Koca ağır hasta sayısını işaret ederek sert bir dille uyarılarda bulundu. Virüse karşı birlikte mücadele etmeliyiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından yaptığı açıklamada ağır hasta sayısında artışı dikkat çekerek uyarılarda bulundu. Virüse karşı birlikte mücadele edilmesi gerektiğini belirten Koca, sağlık çalışanlarımız tedbirli davranmamız konusunda ısrarcılar. Kurallara uymak vicdani de bir sorumluluktur, dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, ağır hasta sayısındaki artışı işaret ederek koronavirüs salgınına karşı birlikte mücadele edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Hedefimizden uzaklaşmayalım. Bakan Koca, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda ağır hasta sayısı artışı virüse karşı birlikte mücadele etmemizi zorunlu kılıyor. Sağlık çalışanlarımız tedbirli davranmamız konusunda ısrarcılar. Kurallara uymak vicdani de bir sorumluluktur. Bireysel sorumluluklar toplumsal zafere gölge düşürür. Hedefimizden uzaklaşmayalım ifadelerini kullandı. Peki son 24 saatte Türkiye'deki son durum nedir? 13 Eylül tarihinde açıklanan verilere göre 57 kişinin hayatını kaybetmesiyle toplam vefat sayısı 7056'ya yükseldi. Vaka sayısı ise 1527 artarak 291.162 oldu. Son 24 saatte tedavisi tamamlanan 1102 hastanın daha taburcu olmasıyla toplam iyileşen hasta sayısı 258.833'e yükseldi. Toplam test sayısı 8.519.560, ağır hasta sayısı 1267, hastalarda zatürre oranı %7.2 oldu. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Sizler de videomuz hakkında yorumlarınızı yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.